Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon GSB Wi-Fi bağlanma sorunu nasıl çözüm ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizler takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. Xiaomi telefonunuzda GSB Wi-Fi için kotanız yeterli mi, şifreyi doğru mu giriyorsunuz ve kullanıcı adınızda herhangi bir hata var mı, mutlaka bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlarda bir sorun varsa bile Wi-Fi'ye bağlanamazsınız. Eğer tabi burada uzaktaysanız Wi-Fi'den yine bu sorunla karşılaşabilirsiniz. Bunu işte ilgili kişiye ya da işte Wi-Fi'nin yanına giderek sorun çözüme ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki aşamaları takip ediyorsunuz. Tüm bilginizi kontrol edin. Kotanız var mı bunlara bakın. Kendi işte cihazınızı resetleyebilirsiniz sorun düzelmezse. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.